Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle şifa dolusu bir e, salata yapacağız. Bunun için nelerimiz var? E, üç dört adet doğradığım burada marul, e, marul yapraklarım var, marulum var. Diğer malzemelerim maydanozum var, beş altı dal, nanem var, kajum var, zeytinyağım var. Siz bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Diyet salatası yapacaksanız tabii daha da az kullanabilirsiniz. Dereotum var, üç dört dal, bir portakalımın suyu var, narım var, zerdeçalım var baharat olarak. Çok lezzetli ve çok da sağlıklı bir baharat. Tuzum var, e, neyimiz var? E, badem var ve cevizimiz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle yeşilliklerimizi şöyle üzerinden serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kış günü bir vitamin deposu bu salata. Maydanozumuz, pardon, nanemizi koyuyoruz. Şöyle kenarlara doğru daha bir görseli güzel olması için yaprakları, bunları ben doğramadım çünkü yaprak yaprak kopardım. Şöyle yerleştirebilirsiniz. Dereotum vardı. Onu da koyuyorum. Şimdi sosumu hazırlayacağım. Süslemesini daha sonra yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi portakal suyum vardı. Hemen kabımın içine zeytinyağımı koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Dediğim gibi bunu siz e, çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tuzum var. Tuzum da çok az. Ve zerdeçalım var. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Evet, salatamın üzerinden gezdiriyorum. Siz bunu daha farklı meyveler de ekleyebilirsiniz. Kış meyveleri, elma olabilir, kivi olabilir. Daha doyurucu olmak olması için biraz daha galetalar, peynirler de ilave edebilirsiniz. Evet, şöyle hepsini dökelim. Bolca soslu. Bu sos muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Farklı salatalarda da kullanabilirsiniz. Şimdi süsleyeceğiz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi kuru yemişlerimizi de üzerine ilave ettik, süsledik. Ben biraz daha zenginleştirerek kivi ve mandalina ekledim. Kış meyveleri. Evet, böyle güzel bir salatamız oldu. İster ara öğün olarak, ister misafirleriniz geldiğinde ortaya bir salata olarak veya herhangi bir çay, beş çaylarında misafirlerinize sunabileceğiniz, görseli de çok güzel, lezzeti de bir o kadar güzel, muhteşem portakal sosuyla böyle güzel bir salata hazırladım. Sizler de yaparsanız, denerseniz bana mutlaka bildirin. Ee, videolarımı beğeniyorsanız e, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok değerli. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.